Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin.
Ben Uğur.
Ben de Eren.
Hepimiz e, Ankara'dan öğrencileriz.
Arkadaşlar bu büyük ihtimal ilk video olacak. Hani kim izler bunu, ne kadar kişi izler hiçbir fikrimiz yok.
Ya inanın bir anda çıkan bir fikirle o kadar ciddi bir şekilde başladık ki yani.
Aynen böyle bir anda çıkan bir fikir. Şu an yaklaşık on on beş dakika e, boyunca böyle bir konu etrafında hani muhabbet edeceğiz. Öyle geyik, şaka maka, sohbet. Hani artık kim izler bilmiyorum ama
Aklıma şey geliyor böyle. Hiç yalnız kaldınız mı? Şey oldunuz mu? İşte bizim kanalımız.
aynen aynen.
<laughs>
<laughs>
Aynen yani hani böyle YouTube'da çok böyle muhabbet eden insanlar az. Artık insanlar hani ne bileyim saçma sapan videolar çekiyorlar.
Ya ay
Hani belki arada görürsünüz de izlersiniz diye. Çektik, bakalım artık sonu olacak.
ya bizim aynı zamanda hani istediğimiz şey de şu. E, hani herkesin yaptığı şeyleri yapmak değil yani, hani ne bileyim bir challenge falan ya tarz o tarz şeyler yapmak değil de hani çok farklı bir şey olsun dedik. Hani üç kişi toplandık bir masanın etrafında. Hani belli bir konu üzerinden sohbeti başlatıp hani konu konuyu açar kafasında da e,
Aynen böyle.
Ya hani şey gibi düşünebilirsiniz. Hani şu an mesela burada üç tane sandalye var.
hani yan yanaymışız gibi yani.
Hani şurada da bir tane sandalye var. Siz de burada oturuyorsunuz. Hani katılıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz hani.
Yani
O mantıkta bir şey yani. Yani bugünkü konuyu da e, düşündük bayağı.
Bakalım.
Hani bu videonun bayağı bir arkası var yani. beş saat düşünmüş olabiliriz bu konu hakkında. Dedik ne yapalım ne edelim.
bakalım ileriki zamanlarda belki bu kamera arkalarında.
Aynen. <laughs> Dedik ne yapalım falan.
Ee,
İşte uzun zamandır arkadaşız hepimiz. Hani birazcık dostluk hakkında muhabbet edelim. Hani dostluğumuza da güveniyoruz falan.
Aynen, hani nedir abi dostluk yani? Biz
dostluk nedir? Ee, nasıl verilir?
Bu da şey gibi oldu. Ledir kanalı var ya işte.
Na- ne?
Dostluk nedir? <laughs> Sözlük anlamı nokta nokta olan falan.
<laughs>
O yok.
Hayır, biz sözlük anlamına girmiyoruz.
Yok.
Biz direkt maneviyat.
Maneviye.
Ya bu adam ya biz biz yani gerçekten hani T D K'da çalışmıyoruz ama sekiz yedi sekiz senedir falan arkadaşız ve sağlam dostuz.
Aynen. Biz T D K'da çalışmıyoruz. Arkadaşız.
Hani
Oha la yedi sekiz sene. Neyse, a- gereksiz bilgiye gerek yok.
gereksiz bilgi nokta com.
Evet.
Öyle bir seneler ki yedi sekiz sene gibi gelmiş hani.
Dostluk.
Çok.
Ay, evet şimdi. Dostluk nedir? Başlıyoruz.
Şimdi abi ben de şöyle dostu şöyle tanımlayabilirim. Arkadaşlık dediğin olay mesela bir insanın arkadaşı kolay olur. Yani hani yoldan geçen bir insan bile belki arkadaşın olabilir. Hani e, arkadaş edinmek kolaydır ama dostluk, hani gerçekten sağlam bir dostunun olması zordur.
Ha tabii canım.
Ama insanın hani e, erken yaşta mesela hani ben mesela şanslıydım bu konuda, hani işte e, Cihan vardı, Volkan vardı.
Ya
Erken yaşta böyle belli insanlarda işte o dostu ayırmak, arkadaşlıktan dostu ayırmak biraz şans meselesi gibi geliyor. Hani daha ileriki yaşları geçtim. Hani insanlar tabii ki e, YouTube'da da belki vardır. Bu sorundan Böyle y- yıllardır muzdaripler böyle hani işte arkadaşım yok dost kazığı yedim. Hani mesela e, gene söylüyorum, bu masadaki tek dost kazığı yemeyen insan ben olabilirim şu an. Ama işte şans dediğim gibi arkadaşlar biraz.
<clears throat> Yani hepimiz hepimiz bir yerde hani siz de eminim ki yani bu izleyen insanlar hani bilmiyorum yemiştir yani herkes bir dost kazığı mutlaka hayatı boyunca.
Yani evet.
Metin dışında <laughs> yani onu, onu ayırıyorum Metin dışında.
Evet.
Metin yemedi. Çünkü iyi seçti dostlarını. Yani insanın gerçekten dostlarını iyi seçmesi lazım. Haksız mıyım?
Ama bunu nasıl yapacak?
Aynen.
Bu konuya da değinebiliriz. Evet.
Reklamlardan sonra.
<laughs> Buraya tam böyle reklam koysa.
Abi bilmiyorum ya bence hani ne bileyim yani dost kavramı şöyle bir şey yani hani zaten şöyle klişeler var da onları geçeceğim işte hani iyi gününde değil kötü gününde yanında olan falan onu geçeceğim de hani biraz şey durumu var hani bazen bir insan hani mesela ben de artık sizde o, o noktaya geldiğimi düşünüyorum.
<laughs>
Mesela bir gözüne bakıyorsun tamam mı? O gözüne baktığın an onun böyle içinde aynen <laughs> ya onu geçtim.
Böyle sol taraftan geçen kızın nerede olduğunu anlıyorsun ya işte.
Hani böyle ne düşündüğünü artık böyle ha cidden anlıyorsun yani.
<laughs>
İçine cidden ne düşündüğünü anlayabiliyorsun. O artık hani böyle içine işlemiş oluyor senin böyle ne düşündüğün, ne hissettiğin falan. Ya da ne bileyim atıyorum bir sorunu, bir derdim var. O böyle istediği kadar onu belli etmemeye çalışsın. Sen onu bir şekilde anlıyorsun yani.
Anlıyorsun. Anlıyorsun ama bir de şöyle bir şey var. Bir konu üzerinde gerçekten hani saatlerce tartışıyorsun. Hani bıkıyorsun ama böyle inanılmaz bir şey yani hani hiç sıkılmadan yani belki bazen. Bıkıyorsun ama böyle <laughs> sıkılmıyorsun aynı zamanda. Çok enteresan yani ama tartışıyorsun aynı zamanda yani.
Aynen. Ya mesela bizim mesela kendimize örnek verdiğimiz zaman biz aslında o kadar zıt karakterleriz ki hepimiz. Hani hepimizin ayrı özellikleri var cidden yani. Ama
Ama en yakın arkadaşlarız yani. Gel gör ki.
o işte artık hani zıtlık birbirini çekiyor mu? O muhabbet mi bilmiyorum ama cidden iyi anlaşıyoruz yani. Bunun sebebi tabii üniversitelerde test konusu olabilir.
Yani hepimizin hepimizin düşünceleri çok farklı yani. Hani mesela bir, bir şey olur, bir yere gidilmek isteniyor falan. Hani o farklı söylüyor, ben farklı söylüyorum. O farklı söylüyor ama ya oraya gidiliyor <laughs> ya da kimse oraya gitmiyor, farklı bir yere gidiliyor yani. Oluyor yani hepsi.
Ama bu işin sırrı nerede işte? Biz hani artık çok takılmaktan mı? Hani her gün yüzümüzü görmekten mi?
Ya bu bir yerde aslında e,
Aslında nerede başladı? Ş- e, şöyle lis- lisede başladı ama hani şöyle bir dönem oldu bizde mesela. Hani herkes birbirini tanıyor böyle so hani soğuk böyle ilginç bir soğukluk var, o arkadaşlık soğuğu işte. Sonra birden böyle bir el şakalarıyla böyle saçma saçma muhabbetlerden buraya geldi, anladın mı?
Aynen.
mesela abi ben lisede bu adamı gördüğüm zaman gıcık oluyordum yani, anladın mı?
Aynen, beni beni görünce herkes gıcık oldu.
Lisedeyken işte lise bir zamanları falan böyle ben bu adamı görüyordum böyle lan tipe bak falan diyordum. Bak demiyordum değil, yalan yok. Ama işte şu an aynı masada.
İşte demek ki hani en büyük aşklar kavga yaratır.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Muhabbeti biraz doğru yani. Hani gıcık oluyorsun ama sonradan çok seviyorsun.
Tabii.
Evet şimdi
Güzel bir şey. Ya sizin için de mesela Eğer bu videoyu izleyenler arasında hiç arkadaşınız yoksa, <laughs> hiç arkadaşı olmayanlar, tamamen asosyal davranıp işte evde YouTube'da
Sen de varsan.
YouTube'da bütün gün gezenler ki benim o.
gezenler, her gün oyun oynayanlar falan, onlar varsa
Ki şunu size itiraf edebiliriz. Hani burada üç kişiyiz. Hani geri kalan belki beş altı kişi vardır. Onun dışında hiçbirimizin böyle başka arkadaşı yok böyle. Yıllardır beraberiz buralarda.
aynen.
Ve her gün her gün beraber yani.
Aynen böyle gereksiz bir şekilde paramız yok.
Adamlar beş gündür bende kalıyor falan yani. <laughs> Öyle ya.
Aynen para, paramız yok mesela, iniyoruz Kızılay'a ama hiçbir şey yaptığımız yok böyle artık hani bir belli süre tanıdığımız için yani konuşacak bir şeyimiz bile kalmadı böyle. Bir de garip bir şekilde e, genel olarak bir aktivite yapmayan insanlarız. Böyle ne yapıyoruz? Gidiyoruz, oturuyoruz. Ankara'da okuduğumuzu söylemiş miydik biz? Ankara'da oturduğumuzu.
Ankara'dayız evet.
Yani Ankara'da mesela işte e, Selanik'te Selanik Burger var. Oraya oturuyoruz mesela böyle ne yapalım bugün? Yok. Oturuyoruz yani.
Oturuyoruz.
Öyle yani.
Oturuyoruz. Saatlerce oturuyoruz yani. Birbirimize bakıyoruz.
Bir ara şey düşündük. Hani bir şey yapamamamızın nedeni paramızın olmaması diye düşündük. Sonra paramızın olduğu gün oldu. Yine bir şey yapmadık.
Aynen.
Çok değişik oldu.
Ya mesela diyoruz ki mesela bugün burada oturuyoruz yine. Şimdi bu videoyu çekmeseydik atıyorum YouTube şey olmasaydı atıyorum yine aynı muhabbet olacaktı. Ben diyecektim ki ya da o diyecekti mesela Metin. Hadi Eskişehir'e gidelim yarın. Ne bileyim yarın tiyatroya gidelim.
<laughs> Hayır, işin işin garip tarafı
Ee, şöyle sinemaya gidelim.
Tamam arkadaşlar, konumuza sapmayalım.
tiyatroya montaj, montaj, aynen konudan çok saptık.
Konumuza sapmayalım.
Evet, biz neyden konuşuyorduk?
Dostluk.
Ha, dostluk neydi? Nasıl elde edilirdi?
Dostluk emekti.
Nasıl yenilirdi?
Üçüncü koşu yanlış. Şşş.
Evet.
Buralar edit.
Siz de YouTube'da gezinen asosyal bir insansanız, dışarı çıkıp e, insanlarla tanışamayacak kadar anksiyeteniz varsa,
Abi bak ben en çok şuna tav oluyorum. Bazen mesela şey durumu oluyor ya. Şimdi mesela YouTube'da şöyle videolar var işte. Nasıl kız tavlanır ya da ne bileyim işte nasıl bir
yani,
Arkadaşım.
nasıl birine hani kız tavlamanın yolunu YouTube'a girerek arıyorsan zaten kız tavlama oranın hani yüzde doksan oranında falan düşüyor çünkü kız tavlamak için önce dışarı çıkman lazım.
Gelin bak. Tavlayamazsın. Bak kız tavla hayır öyle değil. Kız tavlamak için YouTube'a giriyorsan tamam mı? Senin bir kere özgüven problemin vardır, anladın mı? Yani e, bunu kendin bulman gerekiyor. Yani kendin kızları tanı, insanları karşı cins yani.
E şu an örnek
Sadece kızlardan bahsetmiyorum.
ama peki o insan insanlarla tanışamıyorsa, asosyal, e, ne yapacak bu konuda?
Özgüven eksikliği vardır. Özgüveni tamamlaması için, özgüvenini yerine gelebilmesi için de insan tanıması gerekiyor yani.
Mesela, mesela evet, bunu da nasıl yapacaksınız? Şöyle yapacaksınız. Ee, genel olarak genel <laughs> genel olarak
Bunu da biz size yardım ediyoruz.
Evinize... <laughs>
olduğunuz çevreden mesela e, bakkalınızla arkadaş olmakla e, başlayabilirsiniz. Eğer bakkala giden bir çocuksanız e, veya okula gidiyorsanız sınıftan bir insanla konuşabilirsiniz. Eğer hoşunuza bile gitmiyorsa en azından konuşma aktivite olarak böyle yavaş yavaş işte yavaş yavaş e, kendiniz yapmanız lazım.
Ya işte bunları demek kolay da bazı insanlar da
En kötü gelin artık. Biz e-mailimizi yazacağız yani.
Ya hocam, hocam ben size bir şey söyleyeyim bak.
Gelin bizle konuşun.
Gelin abi Ankara'ya. Tamam mı? Bak biz Ankara'dayız.
Yok, Ankara,
Tabii
Gelin abi.
Ankara'da olmaz.
canım, gelin bir bir bira ısmarlayın bize ya mesela.
Herkese. Ama ama şöyle.
Bira içmiyor, çay da olur.
<laughs> Çay olur, çay. Çay.
Bira, bira içmiyorum. Bira kötü.
Hocam bira bira günah.
Ayran.
Ayran, ayran.
<laughs> Buradan da işte siyasi bir
That's the point ya. Gönderme.
Ama onu söylemeyecektim.
<laughs>
<laughs> Onu söylemesem
Dıt, ürün yerleştirme.
Aynen, montaj buradan kesildi şu an. Evet.
Neyse. Kanalımızda siyaset yok.
E burada resmen Kütahya porselen yazıyor.
Evet.
Bunda bir şey yok.
Hayır o... <laughs> Karıştırdım onu.
Arif oğlum ne diyorsun?
<laughs> Arada biz Cem Yılmaz hayranızdır bu arada.
Ya her şeyi
Bunlar böyle, böyle
Metin tamam,
söyleme ya.
nadir nadir geçecek
Hani biz
verme verme.
bunlar. Tamam, montaj geçecek o.
anlamışlar tamam.
Keseceğiz orayı.
Tamam.
Tamam.
Metin kısımlarını keseceğiz arkadaşlar.
Evet, ben Random Metin Moments diye başka bir video yapacağım onu.
Metin'in Metin'in birazcık e, heyecan problemi, çok heyecanlı.
Tamam, biz konumuza dönsek mi be?
Yeter, on sekiz dakika oldu.
Evet, konumuza dönelim. Tamam zaten son son iki üç dakikalar falandır yani büyük ihtimal.
Nasıl on sekiz dakika? Adam montajda keseceğim de o.
Evet arkadaşlar, son iki üç dakikalarımız.
Bu videoda da hiçbir şey öğrenmediğinize eminim.
Ya şimdi
Ha şimdi evet.
çok saçmaladık ama işin özeti şu. Dostluk hakkında konuşuyorduk. Nerelere gittik görüyorsunuz. Bize yardım edin şu konuda.
<laughs>
Hani bu videoyu kim izler yine bilmiyorum ama hani en azından izleyenler altına şu konu hakkında görüşlerinizi, hani görüşlerimizi öğrenmek, öğrenmek istiyorsunuz falan yazarsanız.
Kesinlikle biz böyle dünyalar işte I Q'muz iki yüz falan olayı yok yani. Böyle sadece saçma saçma tartışalım diye.
Tabii canım. Hepimiz insanız sonuçta ya.
Tabii ki. Ama e, işin özüne dönersek arkadaşlar, eğer e, kankanızla sıkıntılarınız varsa, e, ne bileyim size kazık attıysa veya sevgilinize yazdıysa, e, dostluğunuzun yürümeyeceğini düşünüyorsanız bunu e,
Ya hani biraz şey durum.
Metin niye böyle T D K gibi konuşuyorsun?
T D K'dan değiliz diye söyledim ben, daha ne şey yapıyorsun?
Metin böylesin.
Ama <laughs>
Kankalarınızdan ayrılacağınızı düşünüyorsanız bana, Can Manay'a gelin.
Aynen Metin biraz rahat ol ya.
tamam dostum falan.
Rahatız abi tamam.
Hayır, şunu yapmanız lazım.
Oo yeah rahat. Bak arada mesela şöyle dans ediyorum ya.
Gidip gidip bir dakika dur bir, tamam dur bir.
Bir şey diyeceğim. Arada böyle dans ediyorum ya.
Evet.
Bunu şey yapma mesela hani.
Arkadaşım bu çakmağı çevirmez misin?
Bana böyle söylemiyorsun hiçbir zaman.
Evet çevirme kanka diyorum.
Gibi.
Mesela çevirme kanka.
Ama ben çevirmeye devam ediyorum.
İletişim sorunu. İletişim sorunu olmasın. Ne varsa söyleyin, konuşun. Olmuyorsa yollarınızı ayırın.
Bitti. Bu kadar.
Bu kadar. Arkadaş olmak istiyorsanız biraz daha özgüven. Ona e, sonraki videolarda değinebiliriz belki.
Ya şimdi video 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 izleyenler diyordur ki hani lan bu ne biçim başlık anasını satayım diyenler oluyordur. Hani arkada ben ne yapayım şimdi YouTube'dan işte dostumu nasıl bulacağım arkadaşımı öyle.
Biz diğer kanallar gibi değiliz.
Sözümü kesmezsen mutlu olurum.
Tamam.
Ee, bir saniye.
Evet, yine kesiyorum.
Kesiyor. Ee, şöyle söyleyeyim size. Bizim
Ne oldu?
Yok bir şey yok, devam.
ya bizim şöyle abi sorun hani ona bakmayın.
<laughs>
Gerçekten kanalın yani kanalın şeyin e, konsepte bakmayın.
Konseptine bakmayın.
Anladın mı? Bak biz burada belki her hafta abi konuşuruz ya, buradasın ya.
Sen de buradaymışsın gibi konuşuyoruz işte. Samimi bir ortam.
Çekeyim sandalye çekeyim abi. Bir dakika. Al. Bak tabureni çekiyorum buraya bak. Bak burada. Çektim abi. Otur gel.
Tamam.
Hazırladım yerini. Gel sana ice'ı doldurayım. Dolduramam.
Bunu böyle şey böyle rapper hani böyle E, şeycik böyle e, heykel tarzı bir şey koysak böyle sanki o da buradaymış gibi böyle third person olsun böyle.
Buradasın abi, buradasın. Bak yerini açtım.
O silsin.
Buradasın, anladın mı? Bizlesin yani. Bu bizim ilk videomuz. İlk denememiz. Ama ya,
Büyük ihtimalle arasından gerekli kısımları alıp koyacağız.
Evet.
aynen
Evet.
<laughs>
öyle zaten.
Büyük ihtimalle. Çok çok kesin. Neredeyse.
Ya dediğim gibi e, videonun adına takılmayın. Yani dostluk, dostluk.
Ya bebeler.
Ama dostluk gerçekten önemli bir şey olduğu için biz bu konuya da değinmek istedik. Hani
Pek değinemedik ama olsun yani siz de anladınız. En azından denedik.
O zaman değinelim, onları koyarız.
hayır abi yeter ya. Değindik işte.
Ne ya, montaj keseceğim ben.
Şimdi hızlı sorular bölümü falan. Burger mı McDonald's mı falan.
Arkadaşlar ilk videomuz olduğu için e, güzel bir konseptle gelmeyi düşünüyoruz. Yani gerçekten e, güzel bir kanal oluşturmak istiyoruz. Hani bu ilk videoda, ilk videonun da günahı olmaz derler. Yani yok.
Bence zeval yok değil mi?
Yok.
Yok da. Yani siz hani ne bileyim beğendiyseniz beğenin yani.
Beğenmediyseniz beğenmeyin.
Beğenmediyseniz beğenmeyin.
İstiyorsanız aşağıda küfredin falan yani bir şeyler yapın yani.
Ya hayır yani küfür etmek sonuçta edin abi.
Yo, istediğinizi yapabilirsiniz yani biz.
Ne bileyim belki hoşunuza gider. Ee, lan dersin ki, buradasın bu arada. Kardeşim dersin ki,
Lan ben de geleyim bir gün sizle konuşayım dersin, gelirsin.
hayır abi öyle değil. Dersin ki ya bu adamlar, bu adamlar hakikaten, hakikaten güzel ya muhabbeti dersin, abone olursun.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hı. Ama şu an çok bir şey konuşmadık.
Anladın mı?
Abone olmayı unutmayın.
Demiyoruz. Asla öyle demiyoruz. Abone olmayı unutmayın yok.
Ya istiyorsanız olun yani bize öyle işte işte bu videoya yüz bin like getirelim falan hani.
İstiyorsan olabilirsin.
Yok evet.
Ya ben ben bu videoya on like gelirse, yirmi like gelirse kalkıp ne bileyim dama çıkmayacağım ya. Ama hoşumuza gider.
Yo çıkar.
Hayır abi çıkmayacağım ya.
on like gelirse çıkarım.
Seviniriz evet.
Ya niye dama çıkıyorsun?
on like abi yani.
Halay çekeriz.
<laughs>
Bir gün bir gün Fener'in maçı var beyler.
Dı dı dı.
Şu Euroleague'i aldı ya. Maç bitti, Eren'le halay çektik.
Aynen çektik. Yani bu tarz şeyleri yaparız.
Evet, Fenerbahçeliyiz. O değil.
Dostluk önemli şeydir.
Dostluk önemli bir.
Dostluk e, karşılıklı sevgidir, saygıdır, e, fedakarlıktır.
Tamam abi o zaman.
Her şeyden önemlisi.
Tamam.
Yapmak zorunda olduğumuz bir fedakarlıktır.
Evet. İşte uzun zamandır bir dost olunca da ortaya böyle sonuçlar çıkıyor. Böyle videolar
Evet.
Böyle sonuçlar çık ama
çekiyoruz.
Şu an evli gibiyiz. sekiz erkek evli gibiyiz şu an. Evli değiliz ama evli gibiyiz.
Beşi burada değil, tatile gitti.
Evet. Üçünün burada olduğundan beşinin başka yerde olduğunu anlamanız lazım.
tamam. Ee, artık <laughs> tamam o zaman şöyle söyleyeyim.
Hadi bay artık bay.
Ee, işin şakası bir yana. Ee, arkadaşlar gerçekten videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın.
Ama lütfen altına küfür yazmayın. Bak biz küfürü hak etmiyoruz bence.
Aynen hani küfür hak edecek bir şey
Bak ne yaptık?
Hayır belki biri der ki abi ulan salaklara bak
yaptığımız.
Hayır işte bak eleştiri eleştiri benim kabulüm ama dozunda
falan diyebilir yani.
Eleştiriye gerçekten açığız.
eleştiri.
Gel sonuna kadar
Hakarete kabul etmiyorum.
Tamam da adamda eleştiri yapacak beyin yoksa ne yapacaksın?
açığız.
Beyin yoksa ona ona, ona göre ha- hareket
Öyle insanlara kanmayın. Arkadaşlar e, kendinize çok iyi bakın.
Ben Metin.
Ben olur.
Ben Eren.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın.